Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber kelime türetmece oynayacağız.
Bugün sizlerle beraber kelime türetmece oynayacağız. Böyle arkadaşlar iki tane sarı kabımızda alfabenin tüm şeyleri var. Ee,
Biri dolu, biri boş. Niye? Çünkü buradan gözü kapalı.
çıkanları buraya koyacağız.
Evet.
Ve arkadaşlar gözü kapalı alacağız.
Buradan da harf alacağız.
Bu, bunlardan isim olur, şehir olur, meyve, sebze, ee, bildiğimiz her şey olur arkadaşlar.
Sırayla söyleyelim ama. Sırayla alıp sırayla söyleyelim.
Tamam.
Karışıyor çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar böyle harflerimiz var.
Evet arkadaşlar, şimdi taş kağıt makas.
Evet arkadaşlar birinciyi belirlemek için taş kağıt makas yapacağız. Arkadaşlar birinci kimse o harfini alacak böyle bakmadan söyleyecek.
Bunu geç. Sırayla.
Söyleyince öbür kişi alacak yani öyle.
Bir de arkadaşlar adam su kızı kızı yetişemiyorum kelimelere.
<laughs> Taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş.
Makas, taş, makas.
<laughs> Ben kazandım. Böyle bakmadan.
Evet. Ay düştü bir tane. Evet tamam.
L. Lale diyorum.
Hemen alıyorum.
Ha, çıkanları buraya koyuyorduk.
Kutuya koy. Hemen. F arkadaşlar. F Fatma.
L. <laughs> L. Aynı şeyleri söyleyelim mi?
Ay söyleyemeyelim.
Unutur.
Ama unutursak söyleyelim.
Unutursak söyleyebiliriz. Ee, limon. Arkadaşlar kameraman da dış ses. Yani annemiz. I.
I, I, Irmak. Kopya vermek yok bu arada.
Ay. S. Arkadaşlar böyle.
<laughs>
Samsun.
Ben de sırayla.
Sivas da.
D geldi. Diren tabii ki de.
M. Böyle. Murat.
Pas geldi, pas geldi.
Fas. <laughs> F. Fadime.
Hemen. Bir daha pas gelmesin. E, e Erik.
Alırken lütfen karıştıralım.
Hadi hadi hadi.
U. Umut.
Güzel soru. Bayağı iyi söyledin sen. Ne arkadaşlar ne?
Bakayım ne mi?
Şöyle hemen size göstereyim sizlere de.
Tamam.
Ne? Nane.
E. E. Ecrin.
E, e, Ela.
E.
E'lerden gidiyoruz.
Ece.
A. Armut.
İ. İrem.
M. Melike.
Dur.
Hızlı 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 hızlı.
Elini alma, hazır, hazırlama elini. E, M arkadaşlar, bana da şöyle bir M geldi.
M arkadaşlar, M M.
M hızlı, hızlı değil.
Hadi hadi. Hayır, heyecanlanıyorum.
Dur. Murat. Demiştim gerçi ama unuttum. Murat.
L arkadaşlar, şöyle göstereyim. Sana da göstereyim, gör. L, Lale tabii ki. Hemen hemen hemen. Böyle K gelmiş.
K. Kitap.
Hemen ben de alıyorum. E arkadaşlar. E, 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 ördek. Hadi.
L. E, lamba.
Bana L gelsin istiyorum sen. Onu alalım.
Ne var ki?
Ne?
Y.
Y, Yaren.
Göstermedin arkadaşlar.
Ay, Y geldi arkadaşlar bu arada.
Şöyle.
Yaren dedi. Hemen.
İ geldi. İzmir diyorum.
Ne? R. Söyle R, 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 E,
Ranza.
Rize, Rize. Rize daha iyidir. Kopya vermek yok.
Dış, dış sesten ama bazen zorlandığımızda ipucu alabiliriz.
Evet. Hemen.
Ş. Şapka diyorum.
Hemen ben de. Hemen kız. I geldi arkadaşlar.
Neyse, I gelmişti.
I geldi arkadaşlar. I, I,
İncir.
Isık. Isık diyeceğim hemen. Hadi.
P. Pil.
<laughs> Ben renk zannettim. Aa, aa. Aa.
Pas geldi arkadaşlar. İki tane pas vardı bu arada.
Adana, Adana. Hemen.
Adana merkez patlıyor herkes.
Ha ben de sıra sen şey yapmıştın. Ha ben sırayla sırayla sen benden bir de yapmıştın.
Var.
He, Hakan. Hemen.
Sıramızı bilelim Beren, sen böyleyken hemen alıyorsun harfini, olmuyor.
Hadi hadi.
Ç. Çevre <laughs> olmaz.
Çevre olur.
Olur mu?
Olur.
Ç.
B, Beri'nin B.
Göster göster.
Söyle.
<laughs>
Beri'nin B'si zaten B dedim ben. Ay Beren dedim pardon.
K. Arkadaşlar paslar bitti, o yüzden çok mutluyum.
Ben de aşırı derecede.
Dediğim gibi K geldi. Kemal diyorum.
Kemal dedi.
Daha çok harfimiz var arkadaşlar.
U. U geldi. Ay U geldi. Ee, hemen.
Umut.
Umut hemen.
Yine K geldi.
Bu ablam K'lerden devam ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar çevreme de bakıyorum. Kapı kolu.
Kapı kolay. Baya, bayağı güzeldi. Ben de kapı diyeceğim sen.
Kapı deyince çok anladım.
Ben niye ne? Niye ne? Ne?
Bakayım ne mi?
Ne söyle? Hemen göstereyim. Sizlere de göstereyim. Ne? Ee, Nergis.
<laughs>
Nergis ise bu arada. Hani Nergis demişken hemen.
Şöyle bakayım. K K K.
K K K.
Kapak.
T tane. T geldi bu arada. Hemen hızlı gittim.
G.
Niye?
G G G G G.
Söylemek istiyorum.
G koyayım bu arada.
G geldi arkadaşlar.
G. Gözlük. Arkadaşlar şey.
Ben de söyleyecektim. E. Şöyle hemen göstereyim. E. E, E bana bir sürü çıktı. E, elma. Tamam.
Elma vermiştim.
Yok ben ben demiyor musun ona? Hep ben taze.
E sen dedin. B arkadaşlar başım B istiyor.
<laughs> Bere'nin B'si de diyebilirdim.
O söylendi. Ve ben unutmadım, unuttum.
Bir daha. D. E, ta, da, da, da. Sonra ipucu istemiyorum lütfen. İpucu istemiyorum.
Dış ses bu arada sesli konuşabilir misin?
Dış ses, dış ses, dış ses, dış ses.
<laughs> Dış ses bu arada sessiz konuş. Sesli konuşur musun?
Dış ses. İyi, iyi ki söyledin. Aa, döküyor mu kız?
Aha!
Hızlı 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 hadi. Ya ben de bunu göstereyim bu arada.
Bu arada şunu alayım. U.
O.
U, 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 U.
Aa, unuturum.
Uzun boylu. Yani uzun.
Ay. Şarkı var. Neyse ama geçti. Aa! Ankara'nın dağlarında pıtı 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 pıtı.
Büklüm büklüm. <laughs>
Ankara'nın dağlarında büklüm büklüm saray. Elif söyledi ama söyledim. Yine de söyledim. Tamam.
Ne bakıyorsun?
İnşallah Ü gelir ya. T. Tanem. Ü kalmadı mı ya?
I, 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 I.
U mu?
İpucu alabilir miyim? Dış ses. Dış ses. I, ipucu istiyorum.
Ilık.
Ilık, tamam, ılık. Teşekkürler.
Anne hayır. O kadar da yani dış ses pardon. O kadar da ipucu değil.
Hadi hadi tamam hadi.
Allah başlasın. Ya Ü lazım bana.
Oo ama, ama böyle bir hata yok.
O. Orman.
E. E, erikli bahçe saray
Erik erik.
Ya erik demiştim ve hatırlıyorum.
Mecbur kaldığında da söyleyebilirsin. Bu arada ben iyi gördüm. Dış ses alabilir miyim bunu?
Edirne.
Tamam.
<laughs> Bayağı bağırdım.
İyi arkadaşlar. Tabii ki de bunun cevabı da üzüm üzüme baka baka kalır. Bir şeydi. Atasözüydü.
Ben niye E'lerden gidiyorum? Edirne. Ay Edirne demiştim ama unutmuştum.
Aldım. Şöyle şöyle şöyle. Bakın. Ne geldi?
Ay yok yok hani bana E sıkmıştı ya, ben ezik diyeceğim onun yerine, ezik.
Ne geldi? J geldi.
<laughs>
J. Şöyle dış ses de görsün. J.
Ben de göreyim.
Ee, jale veya da jeton diyeceğim ama hangisi? Jale diyeyim.
Söyle. Şöyle karıştırayım. Kulağıma düştü. Ne? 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 E, Nergis. Nergis ama bu sefer isim anlamında Nergis.
Yine O. O. O.
Osmanlı tokatı.
O. Osmanlı tokatı.
Ben söyledim ama bir sonra sen de bana da söylemiştin. İyi oldu. E, ya ben niye E'lerden?
E gelsin istiyorum.
E, e. Pembe kelebek. Ay pardon. <laughs> Pembe görünce aklıma geldi. İpucu alabilir miyim?
Ejderha.
Tamam.
Anne o kadar da yani pardon. Dış ses o kadar da değil yani.
Dış ses.
E işte devamına geçiyoruz.
Hadi tamam. Dış ses hadi devam et dış ses.
Bu arada arkadaşlar dışsız bir yere dalıyor ikide bir, yani zor durumda bırakıyor.
İyiyim. Şöyle arkadaşlar. Dış ses de.
İyi, iyi, iyi.
İyi. Ben de
İyi.
İstanbul.
Evet, bizim yaşadığımız yer.
Şey. Balıklar ben sinirim ya arkadaşlar, balıklara bakın çok tatlı.
M. Melaha.
Bir dakika D bulabilir miyim? Lütfen, çok ihtiyacım var.
The ses hile midir bu? Kopya gibi bak. Kendi kendisine D arıyor.
Ben buldum. Alabilir miyim?
İyi hadi bir hak olsun.
Son olsun.
Tamam, son. D. Delia. Melia'nın üstüne Delia çok iyi
Tamam.
<laughs>
G. Gamze denilmişti o yüzden. Ee,
Gizem.
yok hayır ipucu yok sanırım. Demizim onu o yüzden. Gazife. Gazife. Var öyle öyle isim var.
Vazife diye bir şey yok. Nazife var.
Hayır o zaman Gazanfer tamam.
Gazanfer. Gaz.
Gaz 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 gaz.
Komple söylemeyin ama dış ses.
Hemen. Son üç tur.
A. Antalya en sevdiğim şehirlerden biri.
Son üç tur son ben de yapanıza iki tur koyuyorum.
Hayır, üç tur değil. Bunlar bitene kadar, bitene. Şöyle bakın.
Ne geldi? İyi, iyi. <laughs> Bir an göremedim. İyiymiş. İpucu istemiyorum. İstemiyorum. Aklıma inek geliyor.
Balık, balık, inek dedi zaten.
Ama
Hayvan da olur. <laughs>
inek zaten. <laughs> Hemen şöyle.
Hmm. Şöyle bir şekilde S.
Son sesi.
S. Sane. <laughs> Sane.
Aklıma bir şey gelmedi. Yumuşak G en zor harf. Yumuşak G.
Yumuşak G'yi G diye sayalım o zaman.
Tam G olarak söylüyorum.
Veya da direkt böyle atalım.
Pas. Bu yumuşak G'ler de pas.
Onlar da pas olsun.
Pas, pas, pas. Ben onları pas diyorum.
Beren yine iyi kurtuldu. İyi kurtuldu.
Ama, ama iyi korktum gerçekten.
R. R, R, R.
Rapor.
Komple demeyecektim. Rapor.
L gelsin, L gelsin.
Lütfen ipucu almayın.
Ya L gelsin lütfen, L gelsin. Zeren. Bak. E, L gelsin bana, L gelsin.
A. Ali. <laughs> Şaka şaka. Ankara.
L geldi. L, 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 L. Tabii ki hile yaptım ama ablam da yapmıştı.
Ben iki kere.
L. E, Lava Batıra. Dur pardon. O değil hatta.
Lavabo de.
Hayranlarımıza. <laughs> Limon suyu. Limon suyu.
Şöyle V de. Dur bir V. Evet. Dur hemen alma.
Hemen ama elimde tutacağım hadi.
Böyle V, V ile vazo diyorum. Bu biraz vazoyu anımsatıyor o yüzden.
L. L.
Aklıma geldi.
Lava Batıra. Niye söyleyemiyorum?
Lavabo.
Lavabo. Diye. Yok lavabo.
Y. Hemen alma Beren.
Hadi ama ben tek yaparım.
Niye hızlı? Yavaş yavaş. O kadar da hızlı değil. Y, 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 Y.
Son turlara yaklaşıyoruz.
Yavuz. Yavuz mu? İsim.
T. Toka, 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 tank, tank, tank.
Tahsin, Tahsin. Tahsin. A. A, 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 A. A'dan amma çok varmış.
Öyle bir sürü şeyler.
Ama aile çok şey varmış gerçekten.
Evet, sanslı benzer. L gelsin bana.
Anıtkabir. Oluyor mu, sayılıyor mu?
Bana L gelsin. L gelsin.
Bir kere daha bakarak alabilirsin.
Aa, L geldi ama.
Son şans. <laughs> Bu kadar da şans olmaz ki.
L ben ne diyecektim şimdi unuttum bak. Şimdi L gitsek aklıma gelecek. Ee, ha ne diyor?
Livaza. Öyle bir şey yok. Leyla. Leyla.
Ha şey diyecektim yok ya. Onu demeyecektim. La, ya bir şey diyecektim, ne diyecektim? Neyse şimdi bir tane söyleyeyim, Leyla diyeyim. Şimdi aklıma gelirse hile yapacağım, bana ne?
Z. Z. Zeynep diyorum. Zeynep Bastık diyorum hatta.
Um, T.
Zeyn. Neyse.
Tezere. Ama iyi gittim yani. Kendimden utandım.
K R.
Ha, L gelsin tamam, L gelsin.
L arayabilirsin ben şey yaparken. K arkadaşlar şöyle görebiliyorlar mı? K. Kitaplık diyeceğim bu sefer.
Ya L istiyorum. Niye L?
L bitti galiba.
Ya hayır, L bittiyse.
Arkadaşlar şu anda L için
L buradan alsam bana ne? Like, like, like. Like çünkü birisi yani. Like atın bu arada. Hemen. Ee, bu son turlara yaklaşıyoruz arkadaşlar.
T. T-bam.
Son tur için tam tamına beş.
Tamam tamam.
Tamam peki. Tamam, iyiydi. I.
Ay.
I. Irmak de yok.
Irmak.
Irmak dediğim su istim. Su istim. Irmak gitti.
Uyduruyor arkadaşlar, uyduruyor.
Ama yine de bir şey söyleyebildim. Sonuçta.
A.
Sayılıyor.
Abone ol, abone ol, abone ol, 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 ol.
Hayır, onun saygısını söyleyeyim. Abone, beğen, abone, abone, beğen.
Abone. Abone ol.
<laughs> Bu arada abone olun hemen.
Like at.
D geldi.
Hemen şu anda abone olun arkadaşlar.
A. Doktor. Kes. <laughs> Ne diyorum ya?
Şöyle Z.
Son üç tur.
Ne üçtürü?
Hayır, üst.
<laughs>
Ya. The ses diyor bu arada, sonra üç tur kaldı. Çünkü o belirliyor.
Evet. Ama bu harfler bitse daha iyi.
Hayır, üç tur kaldı arkadaşlar. Biz hile edemeyiz.
Z, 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 Z. Şöyle görebiliyorlar mı siz? Z. Hemen buraya koyuyorum. Zeynep Özgüven diyorum. Zeynep Bastık dedik.
Oh, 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 yalnız o e, ormanda su istiyor.
Zeynep Özgüven de olmazsa olmaz.
Kanlarım gidiyor. Yaşadım, yaşıyorum.
Yaşadığım topraklar burada.
Yaşadım topraklar. Hadi hadi son tur, son tur.
I, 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 I.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada dış ses söyledi. Son turdayız. Hemen videoyu bitireceğiz. Çünkü bayağı uzun sürdü.
I ile biraz dış ses I ile biraz ipucu alabilir miyim?
Işıl.
Işıl.
Isık. Isıl tamam. Ve e, var mı yok mu göremiyorum. Doldu mu bilemiyorum.
Hep şarkılarla dolu arkadaş.
Yok mu var mı göremiyorum.
Çok kötü olduğunu biliyorum.
Son turda
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
teşekkürler.
Kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
like tuşuna basmayı unutmayın.
Hepinizi seviyoruz.
Hepinizi.
Hoşça kalın. <laughs> Ay.